Melemen nasıl yapılır? İzleyelim.
Melemen çok ince, çok ince işçilik ister.
İçine ne koyuyoruz?
Herkes melemen yapamaz.
İçine ne koyduk şimdi bunun?
O biraz bir tanesi eksik söyleyelim.
Meslek sırrı diyorsun.
Meslek sırrı.
Nerede bu?
Nerede?
Muğla Seydikemer,
Muğla Seydikemer Barış'ın yeri.
Girmeler Mahallesi'nde, Barış'ın yerinde.
Evet.
Tabi buraya gelince tadınca o zaman sırrını da söyleyeceğiz.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle. Melemen yumurtasını atıyoruz. Çırpılmış bir yumurta. Melemeni derseniz gene aynı melemen, aynı melemen değildir.
Lezzet, tadı başka olur diyorsun. Yani o da benim elimde sihirli ellerimden diyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> Ve şimdi sıra tadına bakmakta. Evet, menemen nasıl yenir? Yapıldı menemen ne güzel ve böyle banarak. Aynı menemen gibi. Afiyet olsun. Nerede? Barış'ın yerinde. Girmeler Mahallesi. Bekliyoruz.